Ziyaretini bizlere nasip etti. Bir seneye yakın kalbimde bir şey geçiyordu. Bu la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayeti kerime ve zikir olarak hepinizin haberi oldu. Bunu bir zikir halinde mecburi değil, bir gibi değil ama herkesin çekmesini tavsiye ettik biz, ediyoruz yine. Bugün de böyle bir karar aldım. Hatme-i Hacegan'da Fatiha-i Şerife'den sonra La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimini de okuyacağız arkadaşlar. Elinde ne kadar kim taş varsa inşallah bundan sonra bu da hatmemize girecektir inşallah. Bu hem İmam-ı Rabbani'nin merkadında bu ayet.